Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Sezgin Polat. Bu videomuzda on birinci sınıf Matematiğin İlacı kitabımızın ikinci fasikülünün yirmi dokuz ve otuzuncu sayfalarında bulunan Parabol Test ikiyi çözeceğiz. Birinci soruda şekildeki asma köprünün taşıyıcı halatının köprünün ayakları arasında kalan kısmı fx eşittir m eksi üç x kare artı iki x eksi beş parabolü ile modellenmiştir. Buna göre m değeri hangisi olamaz? Arkadaşlar bu parabolün kolları bakın yukarı yönlü. E, öyleyse x karenin katsayısının pozitif bir değer olması gerekir. M eksi üç büyüktür sıfır. Buradan m büyüktür üç olmalı. E, dikkat edersek beş ve on üçten büyük olan değerlerdir. dört ve yedi de yine üçten büyük. O halde C, C şıkkındaki iki değeri m değeri olamaz. Doğru cevap bu yüzden C olacak. İkinci soruda fx eşittir üç mx kare parabolünün grafiği verilmiştir. A B uzunluğu O A'nın üç katına eşit. Burada O A uzunluğuna bir A birim diyecek olursam A B uzunluğu üç A yapar. O B uzunluğunu iki kök on olarak vermiş. Şöyle birleştirelim. Burası iki kök on birim. Buna göre M değerinin kaça eşit olduğu sorulmuş. Arkadaşlar O A B dik üçgenine bakarsak Pisagor bağıntısından iki kök onun karesi kırk eşittir A'nın karesi artı üç A'nın karesi. üç A'nın karesi de dokuz A kare yapar. Toparlarsak on A kare eşittir kırk olur. Buradan A kare dört, A da iki değeri olarak bulunur. Peki A değeri iki olduğuna göre O A uzunluğu iki, A B uzunluğu altı olacak. Demek ki B noktasının apsis değeri iki, ordinat değeri altı olmalı. B noktası parabol üzerinde bir nokta olduğuna göre bunun koordinatı verilen parabol denklemini sağlamak zorundadır. Hemen x gördüğüm yere iki, fx gördüğüm yere altı değerini yazabilirim. Yazalım. altı eşittir üç çarpı m çarpı ikinin karesinden dört. E buradan m değeri bir bölü iki olmalıdır. Doğru cevap A şıkkı. Üçüncü soruda tepe noktası R virgül K olan fx parabolü verilmiştir. Aşağıdakilerden hangisi daima doğrudur? Arkadaşlar burada parabolün e, kollarının yukarı yönlü olduğunu görüyoruz. Öyleyse x karenin katsayısı olan a değerinin pozitif olması gerekir. Diğer taraftan parabolün şu sabit değeri c dediğimiz değer parabolün e, y eksenini kestiği noktanın ordinatıydı. E, bunun negatif tarafta olduğunu görüyoruz. Öyleyse c'nin negatif olması lazım. Diğer taraftan parabolün tepe noktasının apsisi pozitif tarafta.
E, o zaman eksi b bölü iki a formülünden de cevabın pozitif çıkması lazım. A'nın pozitif olduğunu biliyorum. E, o zaman cevabın pozitif çıkması için eksiyi artıya böldüğümde eksi çıktığına göre b'nin yerine de eksi gelmeli ki sonuç artı olsun. B de negatif oldu. Şimdi buna göre A şıkkında A küçüktür sıfır demiş, yanlış. A'nın pozitif olduğunu görüyoruz. B şıkkı A çarpı B pozitiftir. E, A pozitif B negatif olduğuna göre çarpım negatif olmalı. C'ye baktığımızda B çarpı C negatif demiş. Eksi eksinin çarpımı artı olduğu için bu yanlış. E şıkkına bakalım, B kare küçüktür dört A C demiş. dört A C'yi sola atarsam bu B kare eksi dört A C sıfırdan küçük demektir. Arkadaşlar B kare eksi dört A C dediğimiz diskriminant. Diskriminantın sıfırdan küçük olması parabolün x eksenini kesememesi demek. Oysa ki burada x eksenini iki farklı noktada kestiğini görüyoruz. Bu nedenle yanlış olacak. D şıkkına bakarsak ki geriye sadece bu kaldığı için doğru cevabın bu olduğunu söyleyebiliriz ama doğru olduğunu da görelim. B ile C'nin çarpımı her ikisi negatif olduğu için kesinlikle pozitif. E, A da pozitif olduğuna göre pozitifle pozitifin toplamı da kesinlikle pozitif olduğundan doğru cevabın D şıkkı olması gerekir. Dördüncü soruda m bir gerçel sayı olmak üzere fx parabolünün simetri ekseni x eşittir üç doğrusu olduğuna göre m kaçtır? Arkadaşlar simetri ekseni tepe noktasının apsisinden geçen doğrudur. Burada eksi b bölü iki a formülünden eksi iki m artı sekiz bölü iki eşittir üç olmalı. Düzenleyelim şimdi bu denklemi içler dışlar çarpımıyla. iki m artı sekiz eksi iki ile birlikte üçün tarafına çarpma olarak gönderirsek eksi altı olur. Buradan iki m eşittir sekizi eşitliğin sağına atalım eksi on dört. ikiye böldüğümüzde de m eşittir eksi yedi olmalı. Doğru cevap D şıkkı. Beşinci soruda fx eşittir x kare bölü üç parabolünün grafiği verilmiştir. O A B C kare olduğuna göre bu karenin alanı sorulmuş. Arkadaşlar burada O A uzunluğuyla A B uzunlukları birbirine eşit. Çünkü bu O A B C'nin bir kare olduğunu söylemiş. E, o zaman biz O A'ya A birim dersek A B de A olur ve böylelikle B noktasının apsisi de A, ordinatı da A olacak. Bu fonksiyon denklemini sağlamak zorunda. Getirelim fonksiyonda hem x hem de y yerine a'yı yazalım. A eşittir a kare bölü üç. E, içler dışlar çarpımından a kare eşittir üç a olacak. E, buradan eşitliğin iki tarafı e, sağlanması için a'nın yerine sıfır konulabilir. Ama sıfır olursa bu uzunluğun sıfır birim olması demek olur ki mümkün değil böyle bir şey. O halde her iki tarafı birer tane a değeriyle sadeleştirdiğimde a eşittir üç olacak. Demek ki karenin bir kenarı üç birim olmalı. E, bir kenarı üç ise karenin alanı üçün karesinden dokuz birim kare olacak. Doğru cevap E şıkkı.
Altıncı soruda tepe noktası bir virgül K olan fx parabolünün grafiği verilmiştir. A B uzunluğu sekiz birim olduğuna göre K kaçtır? Arkadaşlar tepe noktasının apsisi bir olduğuna göre bakın bu simetri ekseni x eşittir bir doğrusu demektir. X eşittir bir doğrusu. E, simetri eksenimiz tepe noktasının apsisi köklere eşit uzaklıktadır. Öyleyse A B uzunluğu sekiz birim olduğuna göre bunun dört birimi simetri ekseninin sağında, dört birimi de simetri ekseninin solunda olmalı. E, simetri eksenimiz bir apsisli noktaysa bunun dört birimi sağı beş apsisli noktadır. B'nin apsisi beş olmalı. Aynı mantıkla birin dört birim solu eksi üç olacağından A noktası eksi üçe sıfır olacaktır. Soru bizden tepe noktasının ordinatını istemiş. E, bunu bulmam için parabolün denklemine ihtiyacım var. E, parabolün x eksenini kestiği noktaları ve y eksenini kestiği noktayı bildiğime göre buradan yararlanarak artık parabol denklemini elde edebilirim. Denklemi e, fx eşittir a çarpı x eksenini eksi üçte kestiğinden x artı üç diye bir çarpan olacak. Diğer taraftan x eksenini beşte kestiği için de x eksi beş şeklinde de bir çarpanımız olacak. Şimdi sıfıra beşten geçmesi dolayısıyla fx yerine beş ve x yerine sıfır koyarsak sıfır artı üç üç, sıfır eksi beş eksi beş işlemleri düzenlediğimizde a eşittir eksi bir bölü üç olur. Şimdi artık fonksiyonumuzu yazabiliriz. Fx eşittir eksi bir bölü üç çarpı x artı üç çarpı x eksi beş. Parabolün denklemi budur sevgili arkadaşlar. Soru bizden k'yı istemişti. Bunu fonksiyon denkleminde apsise bir koyarak ordinat değeri olan k'yı bulabiliriz. Yazalım. F bir eşittir eksi bir bölü üç çarpı bir artı üç dört, bir eksi beş eksi dört işlemimizi yaparsak doğru cevap on altı bölü üç olur. C şıkkı aradığımız cevap olacak. Yedinci soruda verilen parabol denklemine göre O A, O B'nin üç katı olduğuna göre M kaçtır? Arkadaşlar parabol denkleminde tepe noktasının apsisi eksi b bölü iki a formülünden eksi iki apsisi noktadır. Bakın şurası apsisi eksi iki olan nokta. Diğer taraftan O B uzunluğunun üç katı O A uzunluğu olduğuna göre e, burada O B uzunluğuna bir A desek O A uzunluğu üç A olacak. Toplamda kökler arasında A ve B arasında dört A'lık bir uzunluk var bakın. Bu dört A'nın iki A'sı simetri ekseninin sağında, iki A'sı da solunda. E zaten bir A O B arasında, o zaman diğer bir A'nın da simetri ekseni ile orijin arasında kalması gerekir. E bu bir A'lık uzunluğun tepe noktasının apsisinin eksi iki olması dolayısıyla A'nın eksi ikiye eşit olduğunu söyleyebiliriz. Yani daha doğrusu A uzunluğu iki birimlik bir uzunluktur diyebiliriz. Uzunluk olarak bakarsak A iki birimlik bir uzunluktur. O zaman B noktası iki virgül sıfır apsisli nokta olacak. iki birim uzunluğunda olduğu için. O A'ya baktığımızda üç A olacağından bu da altı birim uzunluğa sahip olmalı orijine göre. E tabii ki negatif tarafta kaldığı için eksi altıya sıfır diyeceğiz A noktasına.
Şimdi soru bizden m değerini istemiş. Arkadaşlar bu ikiye sıfır ya da eksi altıya sıfır parabolün üzerinde bir nokta olduğu için bu denklemi sağlamak zorunda. Ee, buradan x yerine iki, e, y yerine sıfır değerini koyarsak sıfır eşittir ikinin karesi dört artı iki çarpı dört sekiz artı m artı beş. Toparlayalım. dört artı sekiz on iki, beş daha on yedi. Eşitliğin soluna atarsak m eşittir eksi on yedi olarak bulunur. sekizinci soruda a gerçel sayısının değişken değerleri için verilen parabollerin geçtiği sabit noktanın apsisi kaçtır diye sorulmuş. Arkadaşlar a'ya dilediğimiz kadar farklı değerler verelim. E, elde edilecek olan fonksiyonun kesişim noktası sorulmuş. E, o zaman kafamıza göre a yerine değerler yazabiliriz. Mesela a'nın yerine bir bir değerini yazalım. Buna göre fonksiyonu elde edelim. Buradan fx eşittir x kare artı a yerine bir yazdığımızda iki x olacak. iki x artı yedi eksi birden de altı. Parabollerden biri bu. Bir başka parabol elde edelim. Bunun için de a'nın yerine sıfır değerini yazalım. E, fx eşittir. Burada siz farklı değerlerde kullanabilirsiniz. Fark etmeyecektir. X kare yine sıfır koyduğumuzda eksi bir x artı yedi olacak. Şimdi iki parabol bulmuş olmam bunların sabit değerini bulmam için yeterli. E, sabit nokta dediğimiz bunların kesişim noktası olacağından ikisini getirelim, birbirlerine eşitleyelim. X kare artı iki x artı altı eşittir. X kare eksi x artı yedi. Buradan iki taraftan x kareleri sadeleştirebilirim. Eksi x'i sol tarafa atalım. üç x, altıyı sağ tarafa atalım. bir. Buradan üçe böldüğümüzde x eşittir bir bölü üç. İşte bunların kesişim noktasının apsis değeridir. Bu da doğru cevabın A olması demek. Dokuzuncu soruda parabolün doğruya paralel olan teğetinin denklemi sorulmuş. Arkadaşlar bu parabol denklemimiz olsun. Bu da bizim doğru denklemimiz olsun. Ee, biz parabolün bu doğruya paralel olan teğetini arıyoruz. Yani aslında şöyle bir doğru arıyoruz. Şöyle bir doğru arıyoruz. Bu doğrumuzun parabole teğet olması gerekecek. E, teğet olacaksa eğimlerinin aynı olması gerekir. Verilen doğrunun üç x eksi yedilik bir denklemi varsa, yani bunun eğimi üç ise aradığımız doğrunun da eğiminin yine üç olması lazım. Öyleyse üç x artı n şeklinde bir doğru olacak. E şimdi bu doğruyla bu parabol artık birbirlerine teğet olduğuna göre bunların ortak çözümünün diskriminantının sıfıra eşit olması lazım. Verilen parabol denklemi x kare artı beş x eksi dört parabolüydü. E, bizim bulduğumuz doğru da üç x artı n doğrusu. Şimdi bunları eşitliğin bir tarafına toplayalım. X kare artı beş x eksi üç x'ten iki x eksi dört eksi n olacak. Bunu da eksi parantezinde n artı dört biçiminde yazalım. Şimdi bu ortak çözüm denklemi ve teğet olması dolayısıyla bu denklemin diskriminantının sıfıra eşit olması gerekir. Bu da b kare eksi dört a c formülüyle hesaplanıyor. C'sinin katsayısının eksi olduğu için o eksiyi öndeki eksiyle çarpıyorum, artı yapıyorum. Bir de n artı dördümüz var. Bunun sıfır olması için Her tarafı dörde bölersek bir artı n artı dört eşittir sıfır. Buradan n eşittir eksi beş olarak bulunur. Bu n değerini de getirip yerine koyarsak paralel doğrunun denklemini elde etmiş oluruz. Bakın bu üç x artı n biçiminde bir doğru denklemiydi. üç x n yerine eksi beş geldiğine göre y eşittir üç x eksi beş olacak. Bu da B şıkkında var. Bakın beşi sağ tarafa atın. Y eşittir üç x eksi beş olacaktır. onuncu soruda aşağıda tepe noktası iki virgül dokuz olan parabolün grafiği verilmiştir. Buna göre parabolün eksenleri kestiği noktaları köşe kabul eden üçgenin alanı sorulmuş. Arkadaşlar tepe noktamız iki virgül dokuz olduğuna göre tepe noktasının e, koordinatlarından yararlanarak bu parabolün denklemini a çarpı x eksi ikinin karesi artı dokuz şeklinde yazabiliriz. Hatırlayacaksınız tepe noktası r virgül k olan bir parabolün denklemi a çarpı x eksi r'nin karesi artı k. Burayı sıfırlayan x değeri r'dir. Buradaki değer de k. Bu r virgül k'nın parabolün tepe noktası olması demekti. Oradan yararlanarak x eşittir iki, bakın burayı sıfırlıyor. dokuz değeri de tepe noktasının ordinatı. E şimdi parabol sıfıra sekiz noktasından geçtiğine göre fx yerine sekiz, x yerine sıfır yazarsam sıfır eksi iki eksi iki karesi dört artı dokuz. dokuzu sola atıp dörde bölersek a değeri eksi bir bölü dört olacak. Böylelikle fx parabolünü eksi bir bölü dört çarpı x eksi ikinin karesi artı dokuz şeklinde elde etmiş olduk. Şimdi bunun x eksenini kestiği noktaları bulalım. Ee, bunu bulmak için de fonksiyonumuzu sıfıra eşitlememiz lazım. Şu eksi bir bölü dörtlü olan ifadeyi eşitliğin sağına atalım. dokuz eşittir bir bölü dört çarpı x eksi ikinin karesi. Denklemin her tarafını dört ile genişletirsek otuz altı eşittir x eksi ikinin karesi. Karesi otuz altı olan sayı altı veya eksi altıdır. O zaman buradan x eksi altı altı olabilir ya da eksi altı olabilir. Dolayısıyla x eşittir sekiz veya x eşittir eksi dörttür. Şimdi şuranın apsis değeri eksi dört, B noktasının apsisi sekiz oldu. Sorunun bizden istediği bu A, B noktalarından geçen ve aynı zamanda sıfıra sekizden geçen şu üçgenin alanını bulmaktı. Eksenleri kestiği noktaları köşe kabul eden üçgenin alanı istenmişti arkadaşlar. E bu üçgene baktığımızda taban uzunluğu eksi dört ile sekiz arasından on iki birimdir. Yüksekliği de sıfır ile sekiz arası olduğu için sekiz birim. Bu ikisinin çarpımının yarısı on iki çarpı sekiz bölü ikiden kırk sekiz birim kare olacak. Doğru cevap D şıkkı. on birinci soruda f reel sayılardan reel sayılara olmak üzere f fonksiyonunun grafiği orijine göre simetriktir. Arkadaşlar bir fonksiyonun orijine göre simetrik olması bu fonksiyonun tek fonksiyon olması demek. Bu da f eksi x'in eksi fx'e eşit olması demektir.
Şimdi buna göre e, yukarıdaki fonksiyonlardan hangilerinin orijine göre simetrik olduğu sorulmuş. Yani aslında verilenlerden hangilerinin tek fonksiyon olduğu soruluyor. E şimdi dört çarpı fx. Bakın tek fonksiyon olması x yerine eksi x yazdığımızda başlangıçtaki fonksiyonun eksi katı olması demekti. E zaten biz az önce f fonksiyonunun bir tek fonksiyon olduğunu bulduk. E tek fonksiyonu sabit bir sayıyla çarpmak bunun tekliğini etkilemez. Dolayısıyla dört çarpı fx yine bir tek fonksiyondur. Aynı şekilde içerideki e, fonksiyonu içerideki x değerini dört ile çarpmak yine x'in yerine eksi x yazdığımızda bu eksinin dışarı çıkmasını sağlayacağı için başlangıçtaki fonksiyonun eksi katı olacağı için tek fonksiyon olmasını etkilemez. E, fonksiyonun içine dört eklemek demek fonksiyonu x ekseni boyunca dört birim sola kaydırmak demektir. Dolayısıyla eğer az önceki fonksiyonumuz orijine göre simetrik olan bir fonksiyon ise bunu dört birim sola kaydırdığımızda artık orijine göre simetrik bir fonksiyon oluşmaz. Bu nedenle üç tek fonksiyon olmaz. Aynı mantıkla fx artı dört demek de fonksiyonu dört birim yukarı ötelemek demek. Yani fonksiyonumuz orijine göre simetrik olan bir fonksiyonken bunu dört birim yukarı ötelediğimizde artık orijine göre simetriklik kaybolur. Bu da yine tek fonksiyon oluşturmayacağı için bir ve ikinci öncüllerimiz doğru olduğundan cevap C şıkkı olacak. on ikinci soruda fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Fx eksi ikinin sıfır olduğu denklemin kökler toplamı sorulmuş. Arkadaşlar biz burada fx eksi ikinin sıfır olduğu yeri bulmak istiyoruz. Fx eksi iki demek verilen fonksiyonun x ekseni boyunca iki birim sağa ötelenmesi demek. Öyleyse verilen fonksiyonun o x eksenini kestiği noktalarda ikişer birim sağa ötelenmiş olacak. Yani fonksiyonumuz x eksenini eksi beşte kesiyorsa bunu iki birim sağa ötelediğimizde artık fx eksi iki fonksiyonu eksi üç noktasında x eksenini kesecek. Aynı şekilde fonksiyon eksi birde x'i kesiyorsa iki birim sağa ötelediğimde artı bir, üçte kesiyorsa iki birim sağa ötelendiğinde artı beşte keser. E bu noktalar fx eksi ikinin kökleri olduğu için de bunların toplamları artı üç, cevap da C şıkkı olmalıdır. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere.